Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekno Hocam YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber İnternet Cafe Simulator 1'in mobil versiyonundaki para hilesini yapacağız. İsterseniz hemen videoya başlayalım. Şimdi arkadaşlar, ilk öncelikle Happy Mod'u telefonunuza indiriyorsunuz. Bunu direkt Chrome'a Happy Mod indir yazıp indirebilirsiniz. Daha sonrasında Happy Mod kuruyorsunuz ve bu şekilde ana ekrana geliyor. Happy Mod'a giriş yapıyoruz. Ve buradan da arama kısmına oyunumuzun ismini yazıyoruz hemen. Ve en üstte çıkmış oluyor. Ona basıyoruz ve buradan 5. versiyonu telefonunuza indiriyorsunuz. Bunu indirdikten sonra da kur kısmı açılıyor. Ben bunu video uzamasın diye buradan videodan önce indirdim. Daha sonra sağ üstte bulunan indirilenler bölümüne basıyoruz. Buradan indirildiğe geliyoruz. Ve burada oyunumuz var. Daha sonra bunu kuruyoruz. Yükle diyoruz. Ve telefonumuza hemen kurulmuş oluyor. Evet, bu şekilde oyunumuz ana ekrana gelmiş oldu. Daha sonra oyuna basıyoruz. Ve tekrardan bir tane kurulum işlemi var. Bunu son olarak yapmamız gerekiyor. Buradan bizden izin vermemizi istiyor. Buna izin veriyoruz ve geri geliyoruz. Şu anda hemen hızlı bir şekilde kuruluyor. Evet, oyunumuz bu şekilde açıldı. Bakın burada mod menüsü var. Buradan hemen bu izinleri vermemiz gerekiyor. Bunları vermezsek parayla hilemiz olmaz. Burası da çok önemli. Hemen bunlara basıyorum. No hungry, yani açlık olmasını istiyor. No ad de reklamları kapatıyor. Burada iki tane ayarımız var. Bakın şurada gördüğünüz gibi. Hemen size gösteriyorum. Şu iki ayar oyundaki hızı iki katına çıkartıyor. Bunu isteğe bağlı olarak kılmış. İsterseniz açabilirsiniz. Ben şu anda açmıyorum. Para hilesinde ve açlık hilesinde yaptım burada. Daha sonrasında buradan close diyorum ve kapatıyorum. Buradan options'a giriyorum daha sonra. Dilimizi Türkçe yapıyoruz ve kapatıyoruz. Hemen başlatıyorum buradan da. Rastgele bir şekilde başlasın. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi başladı. Kapat dedik. Gördüğünüz gibi para hilemiz burada olmuş. Hemen hassasiyeti biraz yükseltiyorum. Kapattık. Evet. Çok iyi bir şekilde para hilemiz çalışmakta. Bakın açtığımız şu an var ama onu açtık. Evet, şimdi daha sonrasında burada biraz gezelim. Şöyle hemen dükkanımıza gidebiliriz.
Evet, bu şekilde gittiğimizde oyundan bizi atmıyor. Atma, kasma, donma gibi bir sorunlar yaşanmıyor yani. Evet, gördüğünüz gibi dükkanımız bu şekilde. İsterseniz bir tane bilgisayar alabiliriz. Şöyle gelip bilgisayara basalım. Başlat dedik. Açılınca bir tane bilgisayar alalım ve paranın sınırsız olduğunu size görün. Hemen zaman zora giriş yapıyoruz buradan. Bir tane kasa isteyelim. Şöyle 5000'den istedik. Jetonlu oyun makinesi de alıyorum bir tane. Şöyle 4799. Onu da aldım ve gördüğünüz gibi parada bir eksilme olmadı. İstediğiniz kadar ürün alıp kafenizi büyütüp geliştirebilirsiniz. Hiçbir sorun olmadan bu işlemleri yapabilirsiniz diyorum. İsterseniz de burada videomuzu sonlandıralım. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.